Halife ailesinin, Abbasi halifesinin diğer fertleri ne oldu? Bu konuda bilgi var mı?
Ya pek çoğu öldürüldü.
Yani hiç tarihte çıkıyorlar mı ortaya? Yani daha sonraki dönemleri ben hatırlamıyorum da Orta Çağ'da geçiyor mu acaba?
Yok, çıkmıyorlar. Yok, benim bildiğim de çıkmıyorlar. Hepsi katlediliyor. Orada o kadar çok insan
Hmm.
Kim katlediyor?
katlediliyor ki.
Moğollar.
Moğollar.
Ta o zaman o daha orada diyorsun.
1258'de. Evet, 1258'de.
Hmm.
1260'ta Baybars ihdas ettikten sonra 1517'ye kadar işte Ebul Abbas Ahmet'in neslinden gelen halifeler,
Hmm.
Yani
gölge halife, hiçbir siyasi yetkisi olmayan, bir kere de bir tanesi Memlük Devleti'ne sultan oluyor.
sultan
Halife.
<laughs> Evet.
Hangisi o?
Yani şimdi tam hatırlamıyorum. 1400'lü yıllarda olması lazım belki.
Halifenin bir hem sultan hem halife olmuş ha.
Hem sultan yapılıyor. Çünkü şimdi Memlüklerde şöyle bir sistem var. Hanedan yok dedik ya Erhan.
Eli kimin kuvvetliyse onun
Şimdi emirler var. Güç. Primus inter pares.
Hmm.
Eşitlerin arasından birinci. Ve emirler, güçlü emirler bir seçici kurul gibi.
Hmm.
Yani Memlük Devleti'nin orijinalliği biraz da buradan kaynaklanıyor. Emirler aralarından en güçlü olanı seçiyorlar ve sultan yapıyorlar.
sonra bu adamı
Şimdi 1517'ye kadar bu şekilde geliyor. 1517'de Yavuz Sultan Selim önce Mercidabık, daha sonra Reydaniye ile
Hı hı.
Memlük.
Mısır'ı, önce Suriye'yi, sonra da Mısır'ı fethediyor. Tabii bu fetihte de neler etken oluyor?
Hı hı.
Erhan da iyi bilir.
Estağfurullah.
Hayırbek mesela daha önceki dönemde Suriye Mısır bütündür dedik ya.
Hı hı.
Suriye'ye Moğol akınları geldiğinde İlhanlılardan Memlük Sultanı'na karşı olan, muhalif olan büyük emirler Suriye'ye gidip İlhanlıları, Moğolları destekliyor. Suriye alınsın Moğollar tarafından, kendileri de orada yönetimde etkili olsunlar diye.
Hı. Osmanlı döneminde de Suriye'deki emirler bu sefer Osmanlı'yı destekliyor.
Evet, Hayırbek mesela Memlük emiri, Yavuz Sultan Selim biliyorsun Suriye'de Mercidabık zaferini kazandıktan sonra Mısır'a gitmeye hiç niyeti yok.
Doğru.
Yok, niyeti yok. Ama evet,
Nasıl yok?
Mısır zor.
Suriye'den tabii
Mısır zor iş yani.
Niye gitti?
Sina'yı geçecek, yani müthiş bir şey bu.
Ya Yavuz Tumanbay'ı orada bırak.
Çok riskli. Vali yapacaktı.
Vali yapacak, kabul etmiyordu.
Evet. Guri'nin yeğeni savaş alanında adam inme iniyor, atın üstünde ölüyor Yavuz Sultan Selim'le savaşırken.
Hmm. Guri midir, Gavri midir o? Kansu.
Guri diyoruz biz. Kansuhel Guri, Gavri de
Hmm.
Arapçası Gori.
deniyor. Tabii.
Türkiye'de hep
Kanser Gori.
Murat Bey de
Gavri denir ya.
Ben de ne Gavri diyorum ben, yanlış mı?
Kahire'de, Mısır'da uzun yıllar yaşadı. Orada hep Guri
Kanser Gori.
Biz Gavri diye diyoruz.
derler hocam.
Hep öyle Türkiye'de.
Ama Osmanlı tarihçileri bizim
Mesela Ridaniye değil, Reydaniye.
Reydani, evet.
Reydaniye, ben de hep öyle derim.
O
Reydaniye.
Geçen, evet, Erhan'la bir
Reydani.
Kansu Gavri diyorum.
konuşurken dikkatini çekmişti Reydani'yi,
Gori. Yanlış mı diyoruz?
Onu ben
hatırlıyor musun?
Kanser Gori.
bir Yavuz Ercan'da okuduydum daha önce, yıllar önce Reydaniye diye yazmıştı Yavuz Hoca.
Ha, Yavuz Ercan da evet, dil tarihte bizim hoca, evet.
Ben de yayın yaptım, öyle yazdım.
Şimdi Hayırbek,
Reydaniye. Ridaniye.
Hayır, şey için bir şehname yaptırmış Kansu Gavri.
Kansu Gavri.
Yanlış yazmışsınız.
Diye yazdım.
Hmm.
Vallahi öyle yazdım.
Yani
Kansu El Guri.
Kimse de bana aman yanlış demedi o
Galatı
Kansu Gavri diye biliyorlar hep.
zaman.
meşru olmuş artık yani.
Evet.
Ama yanlış yanlıştır hocam.
Yanlış yanlıştır ama işte öyle.
Şeyin mesela şeyler var. İstanbul'da Topkapı Sarayı'nda falan o Memlük emirlerinin yazdığı mektuplar var ya. Ta önceden satmışlar şeyi.
Tabii tabii.
Kansu Guri'yi. Yani önceden bırakmışlar yani gitmişler.
Tabii sattılar. Tabii tabii şimdi Hayırbek'in etrafında ciddi bir Memlük emir grubu var ve bunların Suriye üzerinde bir takım emelleri var.
Evet. Hmm.
Taha Bey okuyacağım okuyacağım mesajınızı.
Ve daha
Mesaj gönderiyor.
Hmm.
Taha Rutkay galiba okuyacağım kardeşim.
sonra zaten iki büyük emir var Yavuz Sultan Selim'i etkileyen. Birisi Canberdi El-Gazali, diğeri de Hayırbek.
Hmm. Evet.
Ve daha sonra Mısır ve Suriye fethedildikten sonra, Osmanlı yönetimine girdikten sonra bu iki kişiye hangi görevler veriliyor biliyor musunuz hocam?
Valilik.
Birisi Mısır valisi, birisi Suriye valisi ölünceye kadar.
Birisi
Halep'te
İhanetlerinin karşılığını
Can Can birdi.
Canberdi'nin bir şeyi var. Büyük bir Halep'te.
Halep'te.
Büyük bir evet.
Tabi vali,
Öldürülüyor sonra Osmanlı isyan ediyor. Peki Halife 1517'de mesela bizim kaynaklarda bilgi yok. Memlük kaynaklarında bilgi var mı Halifenin İstanbul'a geldiğine dair?
evet çok güzel. 10 numara, 10 numara bir soru.
Ha onu var mı orada?
Evet şimdi bakın. Memlük kaynaklarının bu konuda en çok, en ayrıntılı bilgi aktaranı, anlatanı İbn İyas'tır. Sen de bilirsin bunu Erhan.
Hmm. Evet.
İbn İyas'tır. Bedaiz Zuhur isimli eseri. 5 cilttir eseri. Ve İbn İyas o Kahire'deki Osmanlı ile Memlükler arasındaki tekrar tekrar olan sokak, çünkü Tumanbay asla pes etmiyor biliyorsunuz.
Hı hı. Evet.
Çok cesur bir asker aynı zamanda.
Asker. Hı.
Asla pes etmiyor. Çekiliyor, tekrar adam topluyor, tekrar geliyor. Sokak sokak Osmanlı Yeniçerisi Kahire'yi tekrar fethediyor. Fethettiği Kahire'yi tekrar fethediyor. Ve bunu binaların çatısına çıkıp izlediğini söyleyen İbn İyas. Bakın.
Hmm.
Yani tabii bizim Osmanlı tarihinin Yavuz Sultan Selim'in Doğu seferlerini çok iyi anlayabilmek için Memlük kaynaklarının çok iyi kullanılması lazım.
Evet.
Yani
Senelerce
Ne diyor hocam, ne diyor? Yorum değil de ne diyor?
şunu söylüyor ve Memlük kaynakları biliyor musunuz o kadar ayrıntılı bilgi veriyor ki pazardaki ıspanağın fiyatını bile veren bu kaynaklar hilafetin Osmanlı'ya devredildiğine dair hiçbir bilgiden söz etmiyor.
Onu söyle. Hoca İbn İyas ne yazıyor onu söyle. Çok güzel. Ha bunu söyle.
Allah
Ha yok.
Yok, yok, yok böyle bir
Allah.
Osmanlı kaynaklarında da yok o.
şey.
Peki nasıl geldi <laughs> Halife diye geçiyor kılıç.
Kılıç da hocam, Kılıç Osmanlı. Osmanlılar 1. Murat'tan itibaren hilafet unvanını kullanıyorlar. Bakın 1. Murat, Yıldırım Beyazıt, Çelebi Mehmet, 2. Murat, Fatih, Yavuz. 6 padişah önce. Yani Yavuz'dan hatta Yavuz'la sayarsan 7 padişah önce. Çünkü siyasi güç bende diyor, Müslümanlara diyor ben yardım ediyorum, Müslümanların haklarını ben koruyorum, Endülüs'e ben şey yapıyorum, ben halifeyim diyor.
Bu sembolik bir şey ama. Ben halifeyim.
Yalnız biz demiyoruz ki bunu. Mısır'da, Hindistan'daki Babürler diyor, biz halifeyiz diyor.
Bu siyasi bir perspektif.
İran'daki Şah İsmail diyor, Safeviler diyor biz halifeyiz diyor. Yani nerede?
Şu anda kim var? Halife.
Yok.
Kimmiş?
Fas Sultanı. Fas Kralı.
Ha doğru.
Kendi kendisini mi ilan etmiş?
Halife.
E tamam, olabilir.
Emirül Müminin'dir unvanı.
Ha şeyde de kullanıyor. Tamam, Osmanlı dönemi Fas da kullanıyor. Bak Fas'ı unuttuk.
Fas halifedir. Şu anda şeydir.
Dördüncüsü Fas da kullanıyor. Hatta o yüzden Osmanlılar Halife Kübra unvanını kullanıyorlar, en büyük halife diye. Yani tabii Halife-i Kübra.
En büyük halife.
Çünkü herkes halife unvanını kullanıyor ama tabii Endonezya'ya yardım gönderen, Endülüs'e yardım gönderen
Birisi en büyük olması lazım.
Allah Allah.
Osmanlı o dönemde Afrika'ya yardıma giden.
Allah Allah.
Bu şeyi diyeyim sana bak, İbn İyas Osmanlı tarihi
Bu bir dakika, bu uzak ülkelerdeki yani Müslüman ülkelere yardım gönderiyorlar. Bu hilafetlerini yahut halife kuvvetini göstermek için mi?
Yardım istiyor hocam Müslümanlar. Emirül Mümininsiniz siz diyor. Müminlerin emirisiniz. Bizi burada diyor Hollanda kafiri gibi öldürüyor. Öbürü diyor bizi Portekiz kafiri kesiyor. Bize yardım edin. En acısı ama Endülüs'tür. İkinci Beyazıt döneminde Endülüs'ten çok acıklı mektuplar var, şiirler var. Maalesef Osmanlı'nın gücü yok o zaman.
Yok.
Deniz gücü yok. Bir Kemal Reis'le gemi gönderip aldırabiliyorlar. O dönemde çok acıklı şeyler var. Yardım talepleri yapamamış tabii. Gücü yetmemiş. Deniz daha bölgesel güç. Böyle Memlük kaynakları bak mesela onu söyleyecektim. İbn İyas'ı senelerce söylemediğimiz yer kalmadı. Bunu çevirin, çevirin, çevirtin, çevirtin. Ramazan Hoca'ya söyledim geçenlerde. Ramazan Şeşen'e. Allah razı olsun.
İyi demişsiniz.
Ramazan
Emekli de oldu. Oturur hoca çevirir bunu.
Hoca şimdi İbn İyas'ın Osmanlılarla ilgili kısmını tercüme ediyor.
Çeviriyor.
Yani o hepsini etmek lazım ama ilk planda bizle alakalı kısmından başlamak lazım.
Zaten Erhan 5. cilt tamamen Osmanlı fethini anlatıyor.
Hı hı. İşte onu
Tamamen. 5. cilt.
hoca onu tercüme ediyor sağ olsun.
Yani ne üzücüdür ki bugüne kadar Osmanlı tarihçileri Arap Memlük kaynaklarını bu anlamda kullanarak bu seferleri yazmadılar.
Evet. Doğru. İşte hoca
Hep kısım kısım çevirttiler, ettiler falan.
Şeye bak Erhan.
doğru.
Bir seyircimiz soruyor. Abdülhamit Han'a alkolik dediğinizi duymadım ama 2. Murat ve Beyazıt Han'a alkolik, hatta Bayezid Han'a esrarkeş dediniz. Dedik evet. Belgesi var kardeşim. Babası Fatih Sultan Mehmet oğlunun lalalarını, adamlarını öldürtüyor. Esrar içirtiyorlar.
Feridun Ahmet Bey'in Münşeatü Selatin'e baksanlar ya.
Açın bakın. Ya uydurmuyoruz. Belgesi var. Bu programda duyduğunuz her şey belgelere dayanır. Belgesini görmediğimiz konularda da bilmiyoruz derim ben.
Ben onun sadeleştirmelerini şeye koydum.
İşte Erhan demin sordu.
Benim Sollalı Osmanlı kitabına koydum.
İsmet Paşa, bir dakika.
O
İsmet Paşa Atatürk kavgasını sordu, bilmiyorum dedim. Çünkü ikisi de bir şey yazmadı.
Evet.
Belgesi yok. Ama Erhan o esrar meselesini sorularla Osmanlı kitabına koydum diyor.
Sadeleştirmesini koyduk yani mecburen, çünkü insanlar anlasın diye.
Evet.
O Feridun Ahmet Bey'den onu sadeleştirilmiş halini koyduk.
Belgesi var bunun.
Yani bu şimdi mesele şu. Adam içki içiyor. Esrar kullanıyor vesaire kullanıyor. Bir şey olmuyor. Sen söyleyince suç oluyor. Kardeşim yapmış. Hata yapıyor insan. Günah olan bir işi yapıyor ama yapmış.
Evet.
Fatih de uyarıyor. Benim oğlumu diyor bunlar tuhaf tuhaf macunlara, esrara bilmem neye alıştırmışlar diyor. Sen diyor lala sen ne halta yarıyorsun orada diyor.
Ne güzel. Sahip çıkıyor.
Tabii.
Avrupa'da papalık dururken halifenin kaldırılması nasıl değerlendirirsiniz? Beyler, papa şu anda bir devlet başkanıdır. Vatikan devletinin
Vatikan Devleti.
Vatikan.
başkanıdır.